Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yeni yılda iki bin yirmi üçün ilk yılında hepinizle beraber tombala oynayacağız ailemle yani.
Evet.
Sence kim kazanacak?
Evet.
Yorumlara yazmayı unutmayın bunu.
Bence abim.
Şimdi kart seçimi yapacağız arkadaşlar. Kardeşimle fındık fıstık babasıyla oynayacak.
<laughs> Evet, benim canım babam bu benim.
Tamam. Kazdım.
Evet.
Dur. Yenisine eski.
On, bunları açmayalım. Şunlar, şunlar.
Tamam tamam onlar. Evet.
Evet, bakın.
üç, altı, dokuz olması lazım.
Ters çevir baka çekelim.
altı, dokuz. Evet, böyle olması lazım. Biri fazla.
Tamam, biri fazla.
Pembelerden birini mi çıkaracağız? Evet.
Tamam, fark etmez. Tamam tamam.
Pembelerden biri fazla.
Evet, ters çevir çevir.
Arkadaşlar şimdi ters çevirip seçmeye çalışacağız. Karıştırmam lazım biraz şöyle bir.
Biz de, ben de çekeceğim değil mi?
Tamam, herkes. Bir, ya, bu, İbrahim biz bundan beraber bir tane çekelim.
Ben de çekeceğim. İki tane.
Tamam sen.
Ben de çekeceğim.
Baba bir tane sen, bir tane kız, bir tane en son ikiniz beraber seçeceksiniz.
Ya üç tane mi?
Üç tane. Herkes üç tane.
Ha, ondan çok olur. Yani, tamam.
Hayır, kızla berabersiniz ya siz.
Ben çok korkuyorum.
O yüzden.
<laughs> Korkma.
Şimdi
Evet.
böyle koyuyoruz.
Arkadaşlar ben çok gerginim.
Hı, tamam.
Koyduk.
Hiç oynamamıştım.
Seçelim bakalım.
Kim seçiyor?
İlk senden başlıyor. Baştaki adam sensin.
Ben bunu aldım, al.
Aa!
Dur.
Ten rengini aldı. Ben, ben de şuradan alıyorum.
Ben çektim.
Mavi geldi bana.
Annem de çeksin. Annem de çeksin.
Tamam. Dur.
Annem pembeyi seçti. Aa.
O da ten rengi. Sıra sende Hilal.
Hilal çek o zaman. Tamam.
Bu.
Tamam bakalım ne. Ver.
Aa,
Pembe.
Tamam. Ver.
pembe geldi kardeşim.
O da böyle olsun. Tamam.
Mor geldi. En sevdiğim renk.
Benim babamınki ten rengi ve pembe.
Dur dur elma.
Ben pembeyi çok
Evet.
Tamam dur bakalım.
severim.
Hı.
Anneminki yeşil. İki tane kaldı.
Ee, kim, kim çekiyor? Hadi.
Evet, babamla beraber seçeceksin. O mu?
Al, al hadi.
Ben bu diyelim.
Bu bizim olsun hadi. Ha.
O da pembe.
Gri.
Pembe yakın bir renk.
Gari, gari. Tamam.
Hani bir tane eksik yapsın.
O da
O da şu. <laughs> Dur.
<laughs>
tamam, fark etmez. Aa, aa.
Şimdi, şimdi siz.
Şimdi arkadaşlar eksik koymuşum ben.
Annem yine yeşil.
Koyu pembe olan da bana çıktı arkadaşlar.
Tamam evet.
Benim açık pembe ve gri.
Nerede bu, nerede kumbara?
Ben çekiyorum.
Sen çek numaraları söyle, belki koyalım.
Evet. Bizde tombala
Ama kağıt lazımdı. Bizim kağıtlarımız vardı ama.
yandaki poşette de var anne.
Var mıydı kağıt onda?
Ya, yanda poşette aa, yokmuş arkadaşlar. Neyse kağıt keser koyarız.
Tamam boş ver. Tamam, önemli değil.
O zaman oradan
Yapacak bir şey yok yani, hadi bakalım.
Arkadaşlar ne yapacağız? Ben çok gerginim.
Evet, çektiniz mi?
Keşke bana
Bendeki sayılar on yedi,
Numaraya bakacağız.
mor gelse.
kırk iki iki.
Kaç çekiyor? Dur.
bir dakika.
Arkadaşlar annem görmüyor.
kırk dokuz.
<laughs> Evet, kör abi.
kırk dokuz mu?
Evet.
kırk dokuz, kırk dokuz, Hayır be.
Bende var. kırk dokuz.
Bende yok.
Yok.
Yok mu? Var işte kırk.
Yok.
Bir tane versen tamam.
Ama bu benim. Kağıt lazım.
Kağıt getireyim arkadaşlar.
Hemen benim diyor.
Evet.
Hemen kağıt getirip geliyorum arkadaşlar. Makas da getirmem lazım. Anneanne sen girmiyorsun video şu an.
Sen servis dışısın.
Bir şey diyeceğim.
Senin videoyla alakan yok.
Dur dur dur.
Ben sayıları bilmiyorum, ne yapacağım? Ben bu...
Baban yardım ediyor.
İşte bak kırk dokuz burada bunun için.
Hey, bizim kırk dokuzumuz var. Baksana kırk dokuzumuz.
Tamam kapat. Tamam elleme kapatacağız. Annen ki bize olacaktı. Annen ki kapatmıyor.
Hı.
Tamam oradan kırk dokuzu kapatacağız.
Anne hemen bizim diyor. Annem hemen bizim diyor ya.
Arkadaş. Anne ilk önce gördü ama.
Annen ka Annen benim gözüm görmüyor galiba.
İlk gören. Şimdi kağıtları keseceğiz arkadaşlar. O boş
Ne yapacağız?
Dur dur.
fazladan olanların yerine
Bu
Başka.
koyacağız.
ben kestim.
Hı.
Ama ben onları yapmıştım.
Bir tanesini bana ver, kırk dokuzu kapatacağız.
Evet, kırk dokuzu kapatacağız.
Dur.
Beş kalmış.
Ay çok korkuyorum.
Biz onu yeni aldığımızdan şey yapmamışız.
Tamam yeter yeter yeter.
Şimdi biraz sonra çoğalır.
Aynı sayıdan yok fazla.
Çok korkuyorum.
Sen de yirmi sekiz var, ben de yirmi dokuz var.
Ben çok
Belli olmuyor.
Tamam.
korkuyorum.
Tamam.
Arkadaşlar kağıt kestik.
Tamam ver.
Kenara koyalım bunları.
Tamam dur, kırk dokuzu ben kapatıyoruz. kırk dokuz burada.
Annem ikinciyi çekecek şimdi arkadaşlar.
Allah dur.
İlk tomba, üçünü de tombola yapan kazanıyor.
<laughs>
İlk tombolasını yapanlar yani.
Evet. Böyle olmaz.
Gözüm görmüyordu.
Olmaz. Böyle olmuyor.
Şöyle.
Anne otuz dokuz.
otuz dokuz.
Bir de otuz dokuz var mı?
Bende var. Bende var.
Bende de var.
Ben gördüm ama ilk önce. Ben ya, ben ya
Tamam.
Ben
söyledim.
Bizde yok değil mi?
dur görmüyorum ben. Gözüm görmüyor.
Sizde yok otuz dokuzu.
Bizde yok ki.
otuz üç var.
Evet.
otuz var, otuz üç var. İki tane otuz üç var.
Tamam, bir daha şey yapıyorum.
Sadece burada ve burada var. Seninki sadece burada.
Annem üçüncü sayıyı çekiyor. Sessiz olun, seksen bir.
seksen bir.
Ya bende de yok.
Var var al gel.
Bende yok. Babamda var.
Al gel al gel al gel al gel.
seksen ver.
Kaybedeceğim. Bir tane ben, herkes de iki bir, bir tek bende bir.
Ya.
Rezillik arkadaşlar. yetmiş bende var. Mi?
Var bende yetmiş var.
Yok.
Bizde var, bizde
Al gel al gel al gel.
Yok yok.
var, bizde var.
Dur yetmiş al gel.
Ha, yetmiş birmiş. Ben onu yetmiş zannettim. İki tane yetmiş birim var.
yetmiş bir de burada var. Hı.
Yes ya, biz kazanacağız.
Dur dur dur.
altmış beş.
altmış beş, altmış yedi, altmış beş bende var. altmış beş bende.
Bende de var.
altmış dört, altmış dört var bende.
Heyecan yaptım arkadaşlar. Annemi yenmek, babamı daha çok yenmek istiyorum.
Baksana biz iki taneyiz.
Ama ben sizden ilerideyim gibi.
Nereye?
Anne.
Bak.
kırk dört.
kırk dört ama
kırk dört. Ben de ben de.
Allah, sende olan bende de oluyor mu?
kırk üç var.
baba senin sayın görsene.
Yok diye yok sayı yok.
kırk üç, kırk beş var babamda.
kırk üç kırk beş var.
Bende de kırk üç kırk beş var.
Arada kalmış o sayı.
kırk var, kırk üç var.
Arkadaşlar ne yapacağız? Ben anlamadım.
yetmiş sekiz.
yetmiş dokuz.
Bende var.
yetmiş dokuz var iki tane.
Benim yetmiş sekiz iki tane.
Benim yok.
Ne?
Ben de yok.
Ha?
Lan annem beni geçiyor. Babamı da geçiyor şu an. beş, beş, bunun üç.
otuz dokuz mu? Ay pardon.
seksen dokuz.
seksen dokuzmuş.
Oku oku.
Dur, altmış sekiz mi o?
Hemen.
Bakın.
Yok. Yok.
Biz, bizde yok.
Anne altmış sekiz bu.
Orada.
altmış sekiz mi?
Orada var mı?
altmış sekiz.
altmış sekiz.
Bende var. <laughs> Geri ver. <laughs> Babamda da var.
Yok.
Var mı? Kağıttan koy.
Ne kağıttan koy diyor hep ya.
<laughs> Ben seçtim ilk önce.
Ee, İbrahim al.
Hep üçkağıtçılık yapıyorlar bunu.
Evet altmış dört. Bende var.
altmış dört mü?
altmış dört bende yok maalesef.
Bizde yok.
altmış dört al gel.
Kağıt al gel.
altmış dört bizde.
<laughs> Geç kalıyorsun baba, sayıları bakman lazım.
Hep kağıt basıyorsunuz bana. Benim gözüm az görüyor.
Kaç o? on mu? Ben
on.
Evet bizde var, bizde var.
ben, ben iki tane var bende.
Var sende de.
On bende de var.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Üsttekine mi koysam alttakine mi? Bunu yok, ben mora koymak istiyorum
Sen, sen bir tane kağıt ver, bizde bir sürü.
on, on tane var.
taşlarıma.
elli beş.
elli altı var.
elli beş.
Ey bak al gel gel.
elli dört var, hayır.
Benim var.
Al al elli beş burada da var.
Ben
elli dört elli altı var ya. Arada kalmış.
elli altı da var.
Aa,
Ya biz ne yapacağız?
Doluyor ya.
bu gidişle annem kazanacak arkadaşlar. Rezil rüsva olacağız.
altmış yedi.
Bende mi var?
Bende yok.
altmış sekiz var.
Bende var anne. <laughs>
altmış sekiz var, altmış dört.
Ya biz daha iki taneyiz değil mi?
Ne lan çok yaptık ya.
Kaybedecek bunlar bu arada.
yetmiş beş.
Hayır.
Al gel al gel al gel al gel al gel.
Bir Aa, yetmiş beş. Yes.
Arkadaşlar rezil oldum. yetmiş dörtmüş o.
Yes.
Gördüğüm sayı.
altmış altı.
altmış altmış bir var.
altmış altı.
Evet.
altmış sekiz yok, altmış altı yok.
Bende de yok.
Bir,
Sen
Bende yok.
onu atıyorsun boş anne.
Bak bu kaç İbrahim?
O şey olsun.
Ortaya atılıyor.
Hilal bu kaç?
on. Ha, baba sen bir tane daha on koyman lazım.
Olmaz mı duramam.
Onlar sayılıyor mu orada?
Oradaki onlar da sayılıyor.
Bu, bu kaç İbrahim?
Ha.
Hilal bu kaç?
yirmi dokuz
Bir.
Bu kaç?
vatandaş.
Babamda vardı o.
Aferin bu kaç?
İki.
Anne babam babam da yirmi dokuz.
Al yirmi dokuz. Kağıt bitti lan.
yirmi dokuz var baba sende.
Tamam al ver onu.
Küçücük bu.
Al.
Kaç?
Taşı veriyoruz. Adam ne yapıyor arkadaşlar?
<laughs>
Babam daha doğrusu adam
<laughs>
Ay ayaklar gitti.
dedirtiyor.
Kafam karışıyor.
Şöyle yapsam olur mu?
Bir, bizde daha çok var değil mi?
Olmaz arkadaşları giriyor ayağın.
Al, hadi dur.
Biz kazanıyoruz.
Dur, durun bekleyin biz alacağız bunu.
Baksanıza.
Anne ayağın bence yan tarafa da yap daha.
Şampiyon biz olacağız şampiyon.
Ha, dur bir dakika biraz sonra.
Evet.
Gözüküyor ayağın o taraftan.
Biz babamla çok
Gözükmüyor.
Anne o tarafta da
şampiyon oluruz.
Dur.
gözüküyor oranın.
Babam tabii okuyabilse alıyor.
Ha, öyle mi?
Dur.
Heh,
Şöyle yapayım.
Konuşma.
böyle daha iyisin.
Arkadaşlar babamın gözüne gözlük takmıyor. Takmıyor adam.
Tamam dur gari dur.
Adam değil babam.
Adam dedi dedi.
Dur dur dur.
on altı.
Dur bak.
Ben de.
O yok. on altı yok lan.
Ben de. Kaçırmam hiç.
Hadi hadi çabuk çabuk çabuk.
Çabuk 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 salla salla.
beş dakika kalmış.
on beş.
Ben de. Ben kazanırım.
on, on, on dört var.
Bende var.
Hayır. Hayır biz
Annem kendikine
on üç, on dört bak.
kazanıyoruz.
bakmıyorsun sen.
on üç, on üç.
Hayır biz kazanıyoruz.
Hayır ben kazanıyorum şu an.
Tamam.
Benim daha fazla taşım var.
Hayır ben.
Bak bizim kaç tane kapalı.
otuz mu? Bende var.
Ne otuzu lan?
otuz mu? O doksan ben bende var. <laughs> Hayır ben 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 dedim ilk.
Kağıt koy kağıt.
İlk önce ben dedim. Kağıt kes.
Kağıt bitti kağıt kes.
Kağıt kesmem lazım durun.
Dur, ben kart getireyim.
Dur elleme kız. Dur. Yavaş.
Hayır var var var.
Ha.
Var hadi sen geç.
Yavaş otur sen kımıldama.
Allah okudum.
Kağıt bitti lan.
Anne dur.
Kağıt bitirdik.
Hayır.
Hadi çek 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 sen devam et.
Hadi ya.
Salla.
Kaç?
Arkadaşlar ne yapıyoruz
otuz yedi.
Ben de.
otuz yedi mi?
biliyor musun?
Kağıt keseceğim baba, bekle.
Yok ki.
Ha, var.
Ee,
Sayı yok sayı.
Bende yok.
bizde yok ki. Biz çok şanssızız.
Dur.
Çabuk gel.
İbrahim kesesi kadar ben çıkardım yine.
Çek çek kesiyoruz.
Otuz.
otuz al gel. Al gel al gel.
Ben bende de var, bende de var.
Al, al gel, bizde var.
Al gel al gel.
Bende de var.
Bizde var.
Hadi lan yürü.
<laughs> Ya.
Biz, biz demiştik önce de var. Baba biz kazanıyoruz. Baksanıza.
Tam da otuzun üstüne koyayım şunu düşene.
Yok be.
Evet.
Ah.
elli altı.
Al gel al gel.
Bizde var, bizde var, bizde var, bizde var.
Geri dön geri dön.
Ya geç kaldım, söyleyemedim ya.
Siz kağıt koyun, ben şablon koyacağız.
Allah.
Kağıt koyun gari.
elli iki.
elli iki.
Bende var.
Yok.
E, bende elli dört var, elli var.
elli, elli dört var, kırk beş.
elli bir var.
Oh no. Oh no, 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 no. Oh no.
yetmiş yedi de.
No, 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 no.
Bende.
yetmiş bir.
Var var al gel al gel al gel al.
Bende, bende var. İki tane, iki tane var.
Ay bizde var, bizde var.
<laughs> İki tane var.
Daha var.
Allah.
Arkadaşlar gürültü olduysa özür dileriz.
Evet arkadaşlar, çünkü biz deliriyoruz oyunda.
Birbirimizi yiyoruz. Evet, bi-, biz biraz hareket.
sekiz.
sekiz mi? sekiz mi?
Ben de.
Ha al gel al gel al gel.
Bizde var, bizde var.
İlk önce ben aldım.
Sen alıyorsun zaten. Ben de burada sekiz kapı.
<laughs>
Evet.
Biz de oynayalım ben de.
otuz sekiz.
Var mı lan?
Yok maalesef yok.
Yok otuz
Bizde yok.
otuz altı var bende.
üç, otuz.
Annem çok şanslı. Anneme bakar mısınız?
Dur.
sekiz mi oldu? Ha.
Şans kolyem bana şans getir.
kırk altı.
kırk altı mı?
kırk altı bizde var.
Bende var.
kırk beş mi?
Bende var.
kırk altı var var var.
İki, İlk önce ben aldım.
Kağıt verin kağıt. Kağıt kalmadı.
<laughs>
Kağıtçı dükkanı açacağız.
seksen sekiz.
Ha seksen sekiz var.
Bende var.
seksen sekiz kağıt ver.
Ben de <laughs> kağıt video durun arkadaşlar.
Aman kağıt bitti kağıtçı.
Arkadaşlar bir dakika, kağıt kesmem lazım.
Dur. Ha iki tane varmış. iki iki hop.
Arkadaşlar bu arada tam beş dakika var yeni yılın olmasını, yani yeni yılın başlamasına.
Ve biz İbrahim kağıt kesiyor yine.
Yeni yıl,
Devam ediyor.
Evet.
yeni yıl.
Kağıt uzmanı.
Hoş geldin bize.
on üç.
on üç var. Gel
Ben de
on üç bizde var.
al gel. İki tane var hem.
on üç bizde var. On üç bizde var.
He.
Ben bakayım.
Eğer bir tane de kağıt koyacağız.
ben de yok.
Oley, oley.
Arkadaşlar ya çok şanssız gidiyorum şu an.
Dur. Yani şampiyon ben olacağım.
Ulan babamınki gri bitiyor, anamın da e, sarısı bitiyor
Baksana.
Dur dur sayı kalmadı.
gibi.
yirmi dört.
Bizde var.
Mi? Ben de var.
Al yok yok.
İki tane var, iki tane var, iki tane var.
Ha yirmi dört var. Kağıt yerin kağıt.
<laughs>
Kağıtçı dükkanı açacağız biz. Ne, nerede lan yirmi dört?
Kalkmayacağız.
otuz üç.
Ha, otuz üç bende var. Al gel al gel al gel.
Ay bizde var, bizde var.
Aa, adama bak, iki tane var.
Al gel. İki tane var. Bir tane de burada var. Al gel. Al gel
Benim de iki tane yirmi
Ya biz
konuşma.
dört var.
kazanıyoruz değil mi?
Hayır, benimki daha çabuk
Konuşma.
Hayır bakın.
bitiyor.
Hayır bakın.
dört.
Dört mü? Al gel al gel al gel al gel.
Bizde dört var, bizde var da. Bizde var.
Bağırma Hilal. Videoyu çok gürültülü yapıyorsun.
Hilal bağırma.
Bir de ben bunu editleyeceğim daha.
Ay ben çok korkuyorum arkadaşlar ondan ya.
Yine dur.
yetmiş yedi.
Ver. Bekliyordum o sayı çıkmasını.
yetmiş altı kaldı.
Lütfen anne bizim sayımızı çek.
Yarım saattir yetmiş yedi diyorum.
kırk iki.
Peki.
kırk iki.
Hayır.
Bir tane.
kırk üç var. kırk üç var. kırk üç. kırk üç olursa gönderirim. kırk kırk üç var.
yirmi iki.
Ben de var. Hem de tombala sayım. Hayır hayır, bana veriyorsun.
yirmi iki. Hayır.
Ben söyledim. Söylemek zorundasın ilk önce.
Tamam.
Söylemezsen kendini de alamıyorsun anne.
elli yedi. Benim gözüm görmüyor.
Bende yok.
Ben
elli dört var bende.
Benim gözüm sulanıyor. Görmedim.
elli yedi yok.
Hadi gel.
bir de yok.
altmış üç bende var.
kırk üç, kırk, kırk
altmış üç bende de yok.
Anne.
üç.
yirmi yedi bende var.
Yok. yirmi altı ya, bütün sayılar anneme çıkıyor.
yirmi beş.
Bu kadar şanssız olamam ben.
Ama bizim de,
Dur.
Anne a, dokuz o.
benim
Değil mi?
dokuz bende var. iki tane hem de.
baksana.
Dur dur.
altı olsaydı.
Baksana benim şans kolyem var.
Mora koyacağım. Allah.
Tamam dur gel.
Bizim grimiz bitiyor.
Koyamadım arkadaşlar.
Kaç tane kaldı gördün mü?
on iki bende.
Serdar on dört yok.
iki var bende de.
Bende yok.
Atıyordum dışarıya. O mıknatısla.
bir bende var.
Bir, bir,
Hayır ya, iki ne?
E bizde var.
bir ne? İki tane var.
Bizde var.
İki tane biri var.
Ne?
İki tane biri var.
Aa.
Yes be.
beş bende var.
Aa.
Oğlum.
Dur.
Hilal sen ne oluyor? İçinden domuz çıktı.
Biraz. Biraz. Biraz.
on bir mi?
on bir bende var.
Bir dakika.
Arkadaşlar.
Anne ne yapıyorsun sen?
Ne bileyim ben böyle bak.
İlgini bir kendine çekiyorsun.
Bak görmüyor.
Bak biraz karıştır ya. Bana ne?
yetmiş üç.
Bende var.
Bizde var. Bizde var diyecektim yok.
İlk önce ben dedim. Allah. Yine düşürdüm arkadaşlar ben.
Karıştırdım bu sefer. seksen beş.
Oldu canım. seksen üç deseydin iki tane vardı.
Var var gel gel gel.
Buyur.
Oh, bastard.
seksen üç dese iki tane var.
kırk bir.
Bende var.
Ben de dur be elhamdülillah.
Baba saysan sayıyorlar.
<laughs> Moru tamamlıyorum ben. Tombala yapacağım.
Siz bize bakın.
Dur.
otuz bir iki tane var.
Ne? otuz bir çekiyor adam.
Oo! Delireceğim arkadaşlar.
Ayağına dikkat et.
elli.
elli, elli bizde
Bende var.
Hadi kızım elli.
yok.
Bizde yok. elli, elli, elli.
Babamda da yok.
Öf, çok şanssızız.
yirmi bir.
Bende var iki tane.
Yok. yirmi var.
<laughs>
yirmi bu bak. iki sıfır yirmi.
Arkadaşlar tombala yapmak üzereyim. üç sayım kaldı.
on dokuz.
Şu,
dört beş sayım kaldı.
yedi bir tane
şu iki sıfır
Bende var.
var.
bize gelsin.
Bende var.
Ben söyledim.
Hayır be. Baba sende de var yedi.
yedi var mı? Ya ben gör, ben duymamışım.
Evet. Ba- bak ben babama yardım edeceğim arkadaşlar. Ben ar- Hayır anne seksen üç desene arkadaş, seksen üç de.
seksen dört. Evet seksen üç desem bende de var.
Yok.
İki tane var bende.
Bir tane kaldı.
İki. Sakin oluyorum.
on sekiz bir tane var. İki tane var pardon.
Ya on dokuz. on yedi on dokuz var.
Kağıt kes.
Annem kazanıyor. Annem kazanıyor.
Kağıt kes, kağıt bitti.
Dur arkadaş.
Kağıtçı dükkanı açacağız.
Annem kazanıyor arkadaşlar.
Eee, İbrahim kağıdı bitirdi. Kes.
Arkadaşlar yeni yıl olmak üzere. Bir dakika var.
Patlatıyorlar yani la.
Bir şey diyeceğim.
Biz, biz de.
yirmi benim bir tane var.
yirmi mi? Bak gel gel.
Bende yok.
Yok. Ay.
İki tane varmış ha.
otuz iki bir tane var.
Yok arkadaş.
Bizde de yok.
Yok yok yok.
Var mı otuz iki?
Bizde de yok.
Yok bende.
Bende de yok.
on dokuz.
Bende. Bende bende bende. Tamamlayacağım ben o kırk deyin biriniz.
elli dört.
Al gel, al gel, al gel.
Bende.
Bizde var, bizde var, bizde var.
Bende.
Dur lan bağırmayın.
Bağırma, bağırma. Al gel, al gel, bağırma ya.
Arkadaşlar bağırdığımız için özür dilerim.
<laughs> Ben birazcık heyecanlandım.
Allah be, yanlış yere koydum.
Sonunda.
Kaç dediniz? elli dört.
elli dört.
Ha tamam.
elli dört.
iki, dört, beş, dört.
Son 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 ayda.
Benim çok az.
üç bende var.
üç mü? üç bende de var.
E bizde de var.
Al al. Ya bak al.
E burada da üç var.
Evet. Hadi.
Hayır.
Hadi aç aç sesini.
on beş saniye.
Telefon aç.
Arkadaşlar bir de.
dokuz, sekiz,
dokuz, sekiz,
Ne ne
yedi,
bir dakika.
oluyor
altı,
altı,
Dur.
beş,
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 dört,
dört, üç,
dört, üç,
üç, iki, bir, sıfır.
iki, bir, sıfır.
Yeni yılımız kutlu olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni
Sağlıklı
Evet, ne yapalım
yılınız
mutlu geçsin.
Mutlu
hadi hadi.
Hapını ver.
yıllar, sağlıklı yıllar.
arkadaşlar, yeni yılınız
Hapını oyunu bittikten sonra vereceğiz anne.
Tamam dur.
Tamam mı?
kutlu olsun.
Dur gel otur hadi.
Sağlık, mutluluk, huzur, para, muhteşem günler, yıllar bekliyoruz.
Hı.
iki bin yirmi üç geldi bize.
İki. Hadi hadi çek bitirelim gari hadi.
Ana elime, elime almışım, hiç farkında değilim.
Arkadaşlar durun gelin.
Yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize.
Geldim.
Dur hadi.
Ben şöyle oturayım. Bağdaş kurmadan oturayım.
Elime almışım ama hiç bakmadım. <laughs> üç dört tane almışım. yetmiş iki var.
Yok.
Yok.
kırk de, elli bir de.
Ay, bu gidişle annem
Uy uyku ilacını ver.
Vereceğiz biraz sonra anne.
kazanıyor.
kırk yedi bir tane.
Ha ben senin ha ben senin kırk yedine.
kırk beş geldi.
Hayır annem tombala yapmak üzere. Babam da yapmak üzere benim.
Sen işte.
yirmi üç bir tane var.
Bende de var, bende de var.
Aga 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 kal aga kal.
Bir tane
Durun kesmem lazım.
Dur kal dur.
Kağıt bitirmeliyim.
Evet artık.
Evet iki dört beş
Kağıt kestim arkadaşlar.
seksen altı bende var.
altı iki dört beş altı.
Yok seksen üç de arkadaşlar.
seksen.
seksen üç anne.
Allah ben tombalayı bitiriyorum ha.
Hayır hayır seksen üç deme ya da.
Heh.
otuz beş.
otuz beş otuz altı değil mi o ya?
Bizde sıfır var mı? Bizde sıfır yok.
otuz beş.
Yok.
Hayır ya. otuz beş babamda var mıydı be?
kırk üç var, altmış beş tane.
kırk sekiz.
Yok yok.
altmış sekiz var. yetmişlerden iki tane var, yetmiş altı.
kırk sekiz oldu.
kırk.
Ben iki tane var.
kırk var.
Ben söyledim ilk önce. Ben bitiriyorum az kaldı.
Hayır biz.
yirmi beş bir tane.
Hayır.
Yok.
yirmi altı de.
altmış dokuz.
Al gel. Ha, al gel.
Ay gel.
Sen al.
Ha.
yetmiş dokuzmuş arkadaşlar.
Ben kağıt alacağım çünkü sen söyledin.
Ye yetmiş dokuzmuş arkadaşlar.
altmış dokuz.
Benim gördüm.
iki, dört tane kaldı. iki, dört, beş.
Benim de dört tane kaldı.
iki, dört, beş. iki tane beş var, bir tane dört kaldı.
elli dokuz deme bana.
elli dokuz.
Hayır altmış ya.
<laughs> Lan nerede lan? Yok sayı yok.
Annem tombalayı bitiriyor.
altmış.
kırk beş bir tane var.
kırk beş mi var?
Ne?
Al gel, al gel, al gel. Tamam.
Ya ben kaybedeceğim arkadaşlar. Annemin dört sayısı kaldı.
yirmi beş mi dediydiniz değil mi?
seksen üç var.
Ben, benim de üç tane, iki tane var.
Alo, yirmi beş mi dediydiniz değil mi?
Evet.
Evet dedim.
Ee, ben.
Sekiz.
Pardon, yirmi beş şuradan kaldı.
Benim üç sayım kaldı. Benim üç sayım kaldı.
Anam ayaklarım gitti valla.
Benim sanki yarılı kaldı. iki, üç, benim de üç.
Anladım.
Baksana grimize bak bize.
Bak bak üç tane burada kaldı.
Benimki de üç tane.
Dur bak.
seksen yedi.
Yok.
seksen yedi bak. Al bak.
Varmış.
Al gel, al gel.
Ha.
Al gel.
Kağıt almaya çalışıyor. Babam kağıt alışmış. Anneanne bekleyeceğim biraz.
Al bak.
Evet bekleyeceğim.
otuz altı.
Yok.
otuz altı bizde yok.
Ver, elimi uzattığıma göre alacağımdır ben.
Hadi belimi.
otuz dört.
Hay anasını. Ya ne olur elli bir de.
yetmiş altı.
Al gel.
Hayır yetmiş de.
Aha.
<laughs>
iki kaldı. iki, üç, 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 dört.
elli sekiz.
Hayır.
altmış sekiz, altmış sekiz desene bari.
Bir tane var.
Onu, orada bir sayı daha
altmış sekiz,
Üç sayı var.
var senin ama.
altmış sekiz.
altmış bir bir tane var.
Benim de var. Benim de bir tane var.
altmış iki var.
Anne iki kaldı benim sayı.
He, benim de iki kaldı.
Bizim kalmadı.
yetmiş dokuz beraberiz.
Bizim çok az kaldı bak.
on yedi var lazım bana.
Elleme dur.
kırk üç bir tane var.
Al gel buraya, al gel.
Hayır.
Ay gel arkadaşlar beleşim.
Kağıt bitiyor.
Dur.
Durun anne dur dur dur. Kağıt.
Kağıt, kağıt gidiyor İbrahim, kağıt kes.
Arkadaşlar durun.
Dur, duruyor, kafası karışıyor.
Anne dur. Bekleyeceksin. Bende var.
seksen dokuz.
altmış kaç dedin sen?
Bende var. Koy.
kırk üç.
seksen dokuz var mı?
seksen dokuz var mı bakalım?
Yok.
yetmiş dokuz var. yetmiş dokuzda iki tane çakı veren diyor.
yirmi altı.
Okuyamıyor
Yok, yirmi altı yok.
Bende var.
Tamam.
Ben tamamlıyorum arkadaşlar.
babam.
Üçünü birden tamamlayacağım.
Biz de tamamlıyoruz arkadaşlar. Hatta durun bir.
seksen bir tane var.
seksen yok la, sayı yok.
seksen iki var bende.
yetmiş dokuzda iki tane var.
elli bir bir tane var.
Yok.
Bende de var. <laughs> Anne bunu tamamlanıyor. İki tane kaldı arkadaşlar. İkisi, ikisi de iki kaldı.
altmış.
Bende var, bende var, bende var.
altmış mı? Ha bak bak bak.
Ben aldım ilk önce.
Ha, orada kapattım ha.
yetmiş dört.
Bende var. <laughs> Ben tombala yapıyorum arkadaşlar.
İki
Hayır, iki, iki çıktı, iki.
<laughs> Hayır. Bak. elli üç.
Anne, anne değiştirdin ama ya.
elli üç var mı?
Yok.
E kaçtan beri bir şey kalmadı lan.
Ha sayı.
Kaç?
İki herkes, iki herkes de var.
İki bende var. Orada var. Orada var.
on yedi.
on yedi. Bir kaldı. yetmiş dokuz dediniz mi?
Benim yetmiş dokuz dedim, bende iki tane var.
Bitiyor benim işim. yetmiş dokuz.
Yok ya. Ha, tamam. Buradaymış tamam.
Ya yetmiş dokuz.
Diplerindedir.
Evet. Bu kaç?
Altı.
altı.
Bir daha yapıyoruz.
Hayır, yapmıyoruz arkadaşlar.
Tamam. Benim yok. yetmiş dokuz olursa koyuverin oraya. İki tane var.
on dört.
Hadi oğlum. Ha bak age.
Var.
Age. Age.
Be yetmiş dokuz dedim mi tombala? iki dedim mi tombala?
seksen iki. Yok altmış iki.
Bak.
Hadi gel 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 gel.
seksen iki dedi zannettim. Hayır, seksen.
Evet, son birer tane.
Benimki de son birer tane kalacak.
kırk üç tane koyarım.
Hey, iki tane numara kaldı İbrahim.
Tamam, biri kırk üçtür onu. Hadi al gel.
Yani bunun iki vardı bunun içinde. Nereye gitti lan bunlar? Kız iki vardı burada.
Yeşil poşetin içine bak.
Ha, gördüm iki.
<laughs> Oradan buraya sen ya.
<laughs> Anne karıştıracak.
İşaretçilik yapıyor.
Karıştıracak.
Biz ikiye bulduk. Ben iki diyeceğim.
Ee, yetmiş beş var, yirmi sekiz var.
Onları kağıda yazmamız lazım.
Tamam.
E o zaman yaz, ondan sonra yapalım.
Yoruldum artık.
Sayıları söyleyeyim.
Neden iki tane eksik oldu?
Al bak benim benim Allah kollarım ballarım.
Ha, buradaymış.
Arkadaşlar.
Kaç?
Dışarı koymuş annem. İçini koy ona. Karıştır. Kabul etmiyorum.
Ne yaptın belli?
yirmi sekiz bir tane var.
Ben... Hayır, seksen ikiymiş yine karıştırma.
yetmiş.
Bir tek var. İki de, iki de, iki de, iki de.
yetmiş dokuz bir tane var.
Ben de var. Ben.
Al gel iki tane, iki tane bende var, iki tane.
Daha
Ee, yaptım.
Koyuyor koyuyor.
tombala mı? Bir tombala annemin ama üçünü de yapmak zorundasın.
Bir.
Bizim tombalamız.
Benim iki, bir, dört sayım kaldı.
Nereye şunu?
Ananı
Benim bak bak benim bir bir altmış sekiz iki.
O zaman beş söyledim değil mi ben?
Tombala.
Beş söyledin mi?
Tabii söyledim.
Ne zaman sen?
Tamam, söylenmiş beş benim.
Baksana beş.
seksen bir nerede?
Aa, ben görmemişim beşi.
seksen bir nerede?
Benim üç tane kaldı arkadaşlar.
Alo.
seksen bir de söyledim.
Al.
Evet seksen. Babamınki de olmuş.
Ko koyuver o zaman.
Anne biz duymamışız o zaman.
altmış altmış iki.
seksen iki ile iki var.
Anne ilk tombala direkt benim ikisi.
Benim de.
Benim ikisi tombala.
Al benimkine tombul yapın al. seksen iki yok bende.
Ben on iki söylemişim. Benim on iki olmuş ya benim.
yetmiş beş kalmış, seksen üç.
Evet, seksen iki var.
Ben, benim de sayı. kırk üç mü? kırk üç olmuş mu?
Arkadaşlar
Evet, puanlar gitmiş.
kırk üç ver.
Bak altmış sekizden iki.
sekiz söylemişim oğlum ben seni Murat.
altmış sekizden iki var.
seksen üç. iki. E, evvel baban yapmış oğlum. altmış sekiz yok anne.
altmış sekizden iki.
Vardı.
iki yok. iki.
altmış sekiz var oğlum.
Nerede?
Söyledim ya.
Yok.
Hani? Var.
Sayının içinde altmış sekiz.
Bunun içinde altmış sekiz yok.
Aa, kaybolmuş.
altmış altı var.
Tamam.
elli sekiz var.
Şimdi kim yaptı? Biz mi yaptık?
Benim altmış sekizim var mı?
Bir tane.
İki koydunuz mu? Koydum şimdi ikiyi. seksen üç.
Tamam o ne?
Hani seksen üç var mı? seksen üç yaptım ben işte. Ha o zaman benim anne benimki oluyor. Hayır yok seksen üç. Ha var. seksen üç mü?
Benim sayım altmış sekiz yok.
Anne.
Elleme. altmış sekiz yok.
Berabere kaldık oğlum hepimiz. Çünkü numara
Hepimiz beraber kaldık arkadaşlar. Çok çok zor.
Evet.
Yani sonuçları merak edenler sonuna kadar izlesin videomu. Hepinizi öpüyorum. Yeni yılınız ve e, yeni ayınız kutlu olsun. Öpüyorum. Bay bay.